Merhabalar. Bu integralle ilgili kısa bir video çekmek istedim. Biraz soru yazdım böyle alt alta. Yardımcı olacağını düşünüyorum sizlere de. Şimdi bu görünen sorularda, şurada gördüğünüz sorulardan bahsediyorum. Yöntem nedir? Değişken değiştirme yöntemidir ama ya bu soruların herhangi birinde değişken değiştirme kullanmak ya benim biraz gözlerimi kanatıyor. Yani bunu kötü manada söylemiyorum hakikaten. Anlamsız geliyor. Şimdi biz türev almayı öğretirken öğrenciye şu fx üzeri n fonksiyonun türevini almayı öğretiyorsak neyin türevi budur sorusunun cevabını da öğrenci verebilmeli. Yani bakın 3 başa gelmiş, f'in üzeri 2 olmuş, bir de yanında f türevi var. Demek ki biz fx üzeri 3'ün türevini almışız. F'in küpünün. Nasıl alıyorum f'in küpünün türevini? Bakın 3 başa geliyor. F'in kuvveti bir azalıyor. Bir de f türevi getiriyorum. Ya bunda değişken değiştirmeye gerek yok ki. Yani değişkenleşme kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ama zaten değişken değiştirme nedir? Yani göremediğimiz bir integrali daha basit hale getirmektir. Çözemediğimiz bir integral. Ya bunu çözemiyorsak tabii ki değişkenleştirme kullanacağız ama çözebilelim. Yani türev almak, integral almak çok farklı şeyler. Türevde kurallar var. Ya sıkışırsan işte çarpım türevi, bölüm türevi birçok kural var. İntegralde bir kural yok ki. İntegralde fonksiyonlara özel kurallar var. Polinom fonksiyonlarının integralleri şöyle alınır. İşte trigonometrik fonksiyonların müfredat yok ama integralleri böyle alınır. Onlar hep türevden gelen sonuçlar. Zaten burada da türevden gelen sonuç kullanıyorum. Zaten integralin kuralları bitiyor, integral almanın teknikleri başlıyor. Yani işte değişken değiştirme, işte kısmi integrasyon, ki kısmi integrasyonda da kural kullanmadan birçok arkadaşım miktar öyle yapıyordu. Çözüyorduk. Bunları övünüyorduk yeri geldiği zaman. İşte alttaki soruya geçeyim bakın. Ne demek lazım? 5 gelmiş, f'in üssü bir azalmış, 4 olmuş. Yani bu fx üzeri 5 artı c. Öyle değil mi? Şimdi bir alttaki örneğe bakıyorum. Bakın f'in kuvveti 5. Yanında da f'in türevi var. Ha, üst başa gelip bir azalacak ya bakın. Ne olmalı burada? 6 olmalı. Yani şöyle yapıyorum aslında. X dx, x kare dx, x küp dx integrallerini nasıl alıyorsak bunu da öyle alıyoruz. X kare dx integraline ne diyoruz? Biz x küp bölü 3. Bunda da f'in kuvveti 5. Bir tane arttırıyorum. Fx üzeri 6 bölü 6 artı c yazıyorum. Tabii bunu yapabilmemdeki sebep şunun, yani f'in türevinin o üssünü arttırdığım ifadenin türevinin ya da diferansiyelinin diyelim orada bulunuyor olması. Bakın şunun türevini almayı deneyelim.
Ne olacak? 6. Yani paydadaki 6 ile de gidecek. Fx'in kuvvetini bir azaltacağım. Fx üzeri 5 çarpı f türev x gelecek. Şimdi alttakine bakalım. Ya bunda değişkenleştirme kullanılır mı yani? Yanda türevi var. Ne yapıyorum? Üstünü bir arttırıyorum. F'in karesi bölü 2 artı c yazıyorum. Veya bu. Fx'in yanında türevi var. Üstünü arttıracağım ifadenin yanda türevi var mı diye bakıyorum. Fx üzeri 9 bölü 9 artı c. Bu fx üzeri 1 bölü 2'dir. Yanda türevi var. O zaman fx üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2. Yani çarpı 2 bölü 3 olarak yazdım. Artı c. Veya bu. Bunu yukarıya taşırım. Fx üzeri kaç olur? Eksi 3. Üstünü bir arttırıyorum. Fx üzeri eksi 2 bölü eksi 2 artı c. Veya bu. Üstünü arttırmam gereken ifade bu. Yanda diferansiyeli türevi var mı diye bakıyorum. Nedir bunun türevi? 2 tane f türevdir. O zaman şuraya bir 2 getiriyorum. Başına 1 bölü 2 getiriyorum. Şu an türevi yanda oluştu. O başa getirdiğim 1 bölü 2'yi yazdım. 2fx eksi 1. Üstü neydi? 4'tü. Üzeri 5 bölü 5 artı c yazdım. Burada özellikle böyle 4 ve 2 getirdim. İşte bunun türevini arıyorum. Yanda var mı diye. Bunun türevi nedir? Eksi 4 f türev x'tir. Yani buraya bir eksi 4 getirmem lazım. Başa da eksi 1 bölü 4 getiriyorum. Yani eksi 1 bölü 4 çarpı 3 eksi 4 fx karesi yazıyor orada. Kübü bölü 3 artı c. İşte tabii bunu görenler şunu da düşünebilir. Değişkenleştirme yapıyorsun. Hayır, yapmıyorum kardeşim değişkenleştirme. Ben şu sağda oluşan ifadenin türevinden bunun geleceğini düşünüyorum. Yani şimdi x üzeri 4 artı x kare eksi 6 sorusunda x kareye t demekle soruyu çok uzatmış olmayabiliyorum. Burada uzatıyorum. Yani ben bunu u diyerek hakikaten çözümü çok uzatıyorum. Yani. Ha, çok ihtiyaç olur. Çözemeyiz diyelim. Değişkenleştirmeye kimse karşı değil. Bu mesajı. Bu soru değişkenleştirme kullanılır mı? Yani şunun türevi nedir? 2x'tir. 2 getirdim hemen buraya. Buraya 1 bölü 2 yazdım. Şurası 1 bölü 2 oldu. 5 artı x karenin üzeri 7 bölü 7 artı c. Veya bu. İşte üstünü arttıracağım tabii ki ama türevini yanında ayarlamaya çalışıyorum. Nedir bunun türevi? Eksi 6 x karedir. Hemen eksi 6 getiriyorum. Türevi yanda oluşmuş oldu. Eksi 1 bölü 6 çarpı 1 eksi 2x küpün üzeri 5 bölü 5 artı c yazıyorum. Bakın şurası küp tabii. Bu türevi yanda var mı diye bakıyorum. Bunun tabii türevi nedir? 2x eksi 4'tür. Buraya bir 2 lazım. Başına 1 bölü 2 lazım. Cevap ne olur? 1 bölü 2 çarpı x kare eksi 4x artı 1 yerine ben kuvvetini bir tane arttıracağım. Üzeri 6 bölü 6 yani bölü 12 oluyor.
Veya bu. Bunun hemen türevini düşünüyorum. 3x kare artı 3. O zaman benim burayı bir 3 ile genişletmem lazım. Başına da 1 bölü 3 geliyor. Önce onu hallediyorum. Diyorum ki başa 1 bölü 3'ü bir yazayım. Sonra bu ifade, tabii şu fonksiyon için konuşuyorum. X küp artı 3x için karekök içindedir. 1 bölü 2. kuvvet. Hemen onu yukarıya taşıyorum. Eksi 1 bölü 2. kuvveti. Ve üstüne bir tane arttırıyorum. X küp artı 3x'in kaçıncı kuvveti olacak? 1 bölü 2. kuvveti bölü 1 bölü 2 artı c yazıyorum. Veya şu. Şimdi biz f3x'in türevinin f türev 3x çarpı 3 olduğunu çocuğa öğretiyoruz. Veya fx karenin türevinin f türev x kare çarpı 2x olduğunu öğretiyoruz. O zaman şu soruda niye değişkenleştirme kullanıyoruz? Ya bu f4x'in türevinden gelir. Ama f4x'in türevinde bir çarpı 4 olur. Buraya bölü 4 yazacaksın yani. O 4'ü götürmesi için veya bu. Hatta belirli integral olarak yazdım. Bu f2x eksi 3'ün türevinden gelir. Ama f2x eksi 3'ün türevi nedir? Çarpı 2 barındırır. Burada o 2 yok. Yani 2 ile çarpıyorum, bölüyorum gibi düşün. Kaçtan kaça bakın? 2'den 3'e. Yani bu 1 bölü 2 parantezinde ne olacak? F3 eksi F1 o değerleri de bize verecektir. Veya bu. Hani şunun türevi nedir? 6x. Buraya 6 getiriyorum. 6 getirince bakın bu direkt 1 bölü 6 çarpı f 3x kare artı c. Yani f3x karenin türevi zaten f türevi 3x kare çarpı 6x olacak. Yani umarım bazı şeyleri fark etmemizi sağlayan bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.